Serinin devamı. Ay ay öğlene çok çok var. Ben burayı koymamış mıydım? Hangi dolaba koymuştum ben? Eyvah, kayboldu çikolata. Hemen 2 dakika çikolatamı alayım. Şöyle kalkmadan. Oh. Oh yedim. Şimdi bazı Allah'a hediye ederim. Bu senin. Sevgili yolcularımız, uçak kalkıyor, uçak kalkıyor. Susun artık, kemerinizi bağlayın. Ne alaka susmak? <gasps> Çok güzel yastık. Hemen şöyle. Ay çok güzel. Makyaj malzemeler. Ya koltuğuma koyayım. Ya. Ay bir yanım. Evet, tamam sonunda. Birkaç saat sonra varırlar. Verdik artık. Gideyim. Şöyle bineyim arabaya. Ay çok yoruldum. Neyse. Yarın kardeşim gelecek. Çok güzel. Burada yarın başkası yaşayacak yani. Ay atayım bunları. Şu yastığı şöyle. İyiyim ben. Ay arkadaşlar şu an arkadan bir ses gelebilir.
Sahi mi? Bazen çok tuhaf davranıyorsun, yalan mı?
Evet arkadaşlar ayarladım. Sabah olsun işte. Ay sabah oldu.
Buraya. Ya başka birisi gelmeyecekmiş. Yaşasın. Annemin neresi? Şimdi de. Kardeşim geliyor, neyse. Kardeşim benimle kalacak. Şu yatağa çekeyim. <laughs> Tamam, ayarladım. Kardeşim gelmiyor. Şey ama abi ya. Selam. Sen yorgunsun değil mi? Evet, uyuyacağım. Oh, o sırada ben de yemek hazırlayayım. Şuradan yemekleri alayım. Heh. Kardeşime bir de şunlardan vereyim. Ben kendime şunlardan alayım. Şundan alayım direkt. Sabah. Ay yemek mi? Aa çok güzelmiş. Bunu koy geri. Tamam koyacağım. Niye böyle konuşuyorsun? Bilmiyorum. Şuraya bir çilek suyu, şuna çilek suyu tutacağım. İçeyim bunu. Suyu da. Bu da. Efendim. Yiyeyim ben bunu bir dakika. Yiyeyim bunu ben. Ye. Yiyemiyorum bu susu. Ya şunu atalım böyle şunu. Gel oraya takalım. Ben de ne yapsam? Evet yapılacak şey yok. Dilim dönmüyor işte. Neyse ben de şuradan maske yapayım. Şunu maskelere atayım yere. Ha, tamam bu maskeyi. Şu sandalye. Sinirimi bozdu. Şöyle. Tamam. Allah.
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Şöyle.
Simge, biraz daha konuşmaya devam edersen kalbini kıracağım ona göre.
Ben de uyuyayım. Birkaç saat sonra sabah hala canım sıkılıyor. Bakayım. Bir saat uyumuşum. Yüzümdekini çıkar. Çok güzel oldu. Aa, sürdüm. Geldim. Açacaktım mı? Akşam olmuş. Evet, akşam. Olsun şunu ya. Ben şunu. Hadi yiyelim. Yam yam yam. Üstündeki şeyi çömle atarız. Bunları yıkamamız lazım değil mi? Çok doldu. Şunu şöyle atalım o zaman. İçeyim hamur suyu. Sen diğerinin suyunu içersin. Hello Kitty'liyi çok seviyorsun çünkü sen. Bu yıkansın, biz de uyuyalım. Neyse, bitti bitti zaten. Sabaha kadar yıkansa daha çok güzel olur. Uyandım. Bu dolap doluydu. Ama şöyle yanlış şifreye girdim herhalde. Peki kardeşime şundan yapayım. Kendime de şundan alayım. Hemen şuradan tabaklarını alayım.